Minik piyonların hareketi. 64 kare ülkemizin tüm koruyucuları merak ettikleri hayal odasıyla tanışıp güç ve yeteneklerine kavuşmuşlar. Ancak hala hayal odasına giremeyen piyonlardan biri isyan eder.
Herkes hayal odasını gördü. Üstelik her gelen üzerinde anahtar ve kendine ait bir arma ile geliyor. Bizim neyimiz eksik, neden hala odaya alınmadık? Çok kalabalığız ve odaya sığmayız diye mi bizi götürmüyorsunuz yoksa?
Sevgili dostlarım, oyunun başında sabrın ne kadar önemli bir şey olduğunu sizlere söylemiştim. Ama sevgili piyonlarımızdan bazıları görüyorum ki fazlaca sıkılmışlar. Oysa ki her şeyin bir sırası ve zamanı var. Unutmayın ki sabırsız davranmak hem size hem ülkemize zarar verir. Sadakatinizden ve sabrınızdan emin olmalıyım.
Piyonk'a anlatmaya çalıştık ama bize inanmadı. Ülkede istenmediğini düşünüyor.
Piyonk değil yahu. Piyon. Piyon bizim adımız.
Affedersin, Piyonk. Gerçekleri duymadan, görmeden, fikir yürüterek ancak kendinize ve çevrenizdekilere zarar verirsiniz. Önce yapılacak açıklamaları dikkatlice dinleyip sonra kararınızı verin.
Evet sevgili piyonlar, sizler de hayal odasına girip güçlerinizi öğrenmek istiyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, tabii ki. Biz de bir an önce güçlerimize kavuşup ülkeyi korumak istiyoruz. Sabrımız ve sadakatimizden şüpheniz olmasın vezirim. Arkadaşım piyon adına sizden çok özür dilerim. Kendini ifade edemedi.
Biliyorum, biliyorum dostlarım, endişelenmeyin. Burada hepimiz bir amaç için birleştik ve hepinize güvenim sonsuz.
Hayal odasının muhteşemliğini kendi gözlerinizle görebilmeniz için tüm askerlere konuşma yasağı getirdik. Bu yüzden sizinle paylaşamadılar. Ama şimdi hayal odasına girdiğinizde hak vereceksiniz. Her şeyi kendi gözlerinizle görmek çok daha eğlenceli olacak.
Peki şimdi biz mi hayal odasına gireceğiz?
Evet.
Vay! Peki hangimiz sizinle gelecek?
Hiçbiriniz.
Nasıl yani?
Hayal odasına girmek için bir yere gitmeye gerek yok ki. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Sadece istediğiniz şeye konsantre olup düşünmeniz ve hayal kurmanız yeterli.
Hadi bakalım cesur piyonlarım. Hep beraber 64 kare ülkesinde yalnız olduğumuzu hayal edin. Etrafta kimsecikler yok. Sadece siz ve ben. Ülke tamamen sizin korumanızda.
Süt vezir de hemen hayal odasına girer. Öncelikle sevimli piyonlarımızdan tek sıra halinde evlerine geçmelerini ister. Ardından düz, yan ve çapraz evleri tanıtır.
Piyonların dikkatine. Küçük ve kalabalık olduğunuz için sizleri en öne yerleştirdik. Hem böylece arkanızda bekleyen askerler de önlerini rahatça görebilecekler. Padişahımızın aldığı kararlara göre sizlerin sadece düz evlerde yürümeniz uygun görüldü. Sadece düz, yani öne doğru hareket edebileceksiniz. Yan sokaklar ve arka sokaklar yasak. İsterseniz evinizden ilk kez çıkarken iki adım atabilirsiniz. Ama sonra hep bir adım gitmek zorundasınız. Diğer askerlere uyup da yanlışlıkla yana ve arkaya doğru hareket etmeyin sakın.
Unutmayın ki sizler hareket etmeden hiçbir asker evinden dışarı çıkamaz. Ancak atları bunun dışında tuttuk. Atlar önleri kapalı olsa da askerlerin üzerinden geçebilecek. Tüm askerler sizin hareket edip kapıları açmanızla oyuna dahil olabilecekler. Tabii sizler de bu kurala uymak zorundasınız.
Yani bizim de önümüz kapalıysa hareket edemez miyiz?
Evet, aynen öyle.
Peki ya geriye doğru?
Anlattım ya, tüm askerler geriye doğru hareket edebiliyorlar. Ancak padişahımız sizlerin arkaya doğru hareket etmenizi uygun bulmuyor. Sadece öne doğru bir adım.
Bir de hiç evimizden çıkmayıp ilk kez sokağa çıkacaksak istersek iki adım değil mi?
Evet, doğru anlamışsın. Hadi bakalım. Sorularınız bittiyse biraz da icraata geçelim. Herkes sırayla oynayacak. Çikolata askerlerin piyonları da şu anda hayal odasındalar. Bir piyon sizden, bir piyon da çikolata askerlerden oynayacak. Sıranızı şaşırmayın.
Emredersiniz efendim.
Emredersiniz efendim.
Piyonlar da başarıyla görevlerini tamamladıktan sonra arma takma töreni piyonlar için de yapılır. Böylece tüm askerler hayal odası gerçeğiyle tanışır. Güç ve yeteneklerine kavuşan askerlerimiz sabırsızlıkla oyunun başlamasını beklerler. Şimdilik süt kadar sağlıklı ve çikolata kadar tatlı kalın. Hoşça kalın.
Minik piyonlar derler bize, işbirliğiyle büyürüz biz de. Düz bir adım öne, gideriz biz bir adım öne. İlk kez evden çıkarken de, istersek iki adım ileriye. Minik piyonlar derler bize, gideriz biz bir adım öne. İlk kez evden çıkarken de, istersek iki adım ileriye. Yana, sağa, sola, geriye dönüp bakma. Hep omuz omuza, hep omuz omuza, minik dediklerine aldırma ama. Minik piyonlar derler bize, gideriz biz bir adım öne. İlk kez evden çıkarken de, istersek iki adım ileriye. 8 çalışkan piyonuz, ülkenin 8 ikizi gibi. Gücümüz bir olsa da, dururuz biz karşınızda. İşbirliğiyle büyürüz biz de, gideriz bir adım öne.